Kalamayı aç, kalamayı. Kepçe nerede? Ver ver.
Muhatap
Ver ver. Nerede? Balık nerede? Dur bir dakika.
Eyvah, mantarlıya da takıldım.
Takılsın takılsın, bırak. Balığı tut sen. Az az aç, az sık, az, çok az, çok az sık. Kayaya takacaksın.
Bu mantarlıya onu
Oğlum sakin ol, koparıyor bak.
nerede bulabilirim?
Gel gel gel, geliyor. Gel gel. Yavaş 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 yavaş, dur. Dur, kayanın altına gir, dur. Dur dur. Kaydım, düşüyordum neredeyse.
La onu topla la. Hep la. Oo acı.
Sen o tarafa çekiyorsun, ben bunu da bu tarafa.
Bir dakika, şunu çözemezsek şimdi onu şey demeydi hacı.
Dur, elini çek, elini çek.
Dana dana her yeri karıştırdı. Hadi Hafsa. Nasıl alacağız?
Alacağız alacağız. Dur bekle. Onu ben biraz yorayım da. O şimdi daha gidecek.
Hadi başkan. Yaparsın hadi.
Sen bak. Sen şuraya çıkalım. Sen şuraya çık.
Nerede? Ha. Bu tarafa gelir misin lan?
Geliyor, geliyor.
Kaya kaya kaya. Şu yana çevirebilir misin?
Bekle, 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 bekle. Lan oğlum gidecek siz oralarda bak. Ha, bir ayağını oraya tak.
Dur alamayız öyle.
Bekle, bekle, bekle.
Böyle alamayız.
Bekle, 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 bekle abi, bekle, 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 bekle.
Ah.
Bekle. Bekle.
Aman abi. Ey yaşa.
Yaşa.
Ah.
<laughs> Kendi yaptığım turunculu şeye, hamura.
Şu bir pozisyon alalım. Rast gelsin kardeşim.
Eyvallah.
Al bunu tak at.
Oo çok büyük lan bu.
Çok salma.
Büyük büyük şey kepçe. Ve
Sakin ol Berkay. Çok salma Berkay. Kayalara batar.
gel gel gel.
Misina sağlam mı?
Sağlam sağlam sıkıntı yok.
Gel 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 gel.
Hafif asıl, hafif asıl. Çok asılma. Çok asılma, çok asılma.
Bu yer lan.
Kendimi
Ay yaşa. <laughs>
La yaşa Berkay be. Kanırttın orta.
Fatih abi eline sağlık vallahi.
Bu benim yaptığım olta mı? Şimdi yaptığım olta değil mi?
Aynen daha şimdi taktın ya.
Vallahi Fatih'in eli uğurlu abi. Dur şimdi bak ya.
İki.
Hacı bunda ne var ya? İğne mi var?
Yok lan, kırmızı top takmışım oğlum.
Şu ne?
Benimki de. Yok ha, şu hamur.
Bir tane daha var şey.
O farklı. Birininkini koparmış.
Bir daha kopar.
Ha bir tane daha.
Seninki belki.
Ulan benimki olabilir ya, benimkini koparan. Bakayım dur. Nerede onun ucu?
Bak. Bak işte ağzının içinde.
Şey mi şu? Bir dakika.
Ağzının.
Sigarayı söndürme ya başkan.
Şey. Balı birer tane balık tuttu. İkisi de benim tutmam için şey yapıyor. Benden çok üzülüyorlar. Allah'a şükür balık geldi. Değil mi abi?
Gördün mü ben şey akşam suyu o gündüz gezip vurmayan balıklar.
Sabahtan oynamak sonra yaptılar. Şimdi kadınlara gitti değil mi? Kepçe. Aldı aldı.
Gel gel buraya gel buraya.
Orası rahat gibi abi. Onun önündeki taş rahat.
Çok büyük değil bu. Gel.
Düşme ama.
Nerelere geçti?
Buraya bak. Buraya bak.
Sağdaki taş senin için daha rahat. Ay maşallah, rast gelsin. Tamam abi. Abi eline sağlık.
Eyvallah.
Buna mı takıldı?
Bu bayağı iri.
Lan
Oğlum bir yere gel lan.
Ahem.
Şuraya düşmesin. Erkek gibi. Hoppala.
Erkek.
Oo.
Hay maşallah abi, eline sağlık.
Ses atma. Videoyu bozulur manyak. Yapacak bir şey yok.
Allah buna iyi yaşa be.
Hay maşallah. Elinize sağlık.
Oy, oy, oy.
Elinize sağlık abi.
Bu ne lan Berkay?
Oh. Benim vallahi kolum ağrıdı.
Lan bunun şeyimiz ne sarıyor lan? <laughs>
Çok güzel boy abi, eline sağlık.
Sağ ol.
Dur çıkaralım abi gel.
Mertcan, senin de eline sağlık. Kepçeci.
Peşinde olan herkese rastgele olsun.
Gel abi. Şey nerede bizim mekanizma?
Neredesin sen? Getir şuraya.
Abi dikkat et.
Sen nerede?
Ha küçük. Kaç kilo?
Ne la o?
Olur ama.
İstavrit'te bir şey daha atladı, gördün mü? Küçük küçük götür.
Dediğim bir kilo işte.
Bunu damızlık diye satıyorlar. Ya Fatih. Parçalayasın yine akşam akşam ortalığı.
Dur.
Gel şuraya doğru gel.